Selamlar efendim, ben Şatır. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Wuthering Waves oyununun iki nokta dört yamasını baz alarak karakterlerin genel durumundan bahseden bir tier list yapacağım. Bu tier liste Limited ve Standart beş yıldızlı karakterleri S sıfır, dört yıldızlı karakterleri ise S altı olarak ele alacağım. Bu tier listler ne kadar objektif olursak olalım, kişinin şahsi görüşlerini de içerebilmektedir. Eğer benden farklı düşündüğünüz konular olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. İçeriklerimi beğeniyor ve beni desteklemek istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. O zaman tier listimize hızlıca başlayalım efendim. Öncelikle geçen ay yaptığım tier liste aynen bırakıp üstüne eğer güçlenen veya düşen karakterler varsa onları değiştirip yeni karakterleri ekleyip devam edeceğim. O zaman yeni karakterlerimizle başlayalım. Cartethyia ister takımla isterse de solo bir şekilde Tower'ı geçebilip Whimpering Wastes'da çok rahat bir şekilde yüksek puanlar alabilmektedir. Ciaccona ile birlikte hasarı yüksek olsa da Sanhua ile birlikte de gayet güçlü bir durumdadır. Rahatlıkla S Plus rankına girebilir. Lupa'nın hasarının sub D P S rolüne göre birazcık düşük olduğunu düşünüyorum. Eğer Quick Swap ile oynamak isterseniz gene güçlü olduğunu ama Changli'nin esnekliğini vermediğini düşünmekteyim. üç Fusion takımlarında takımı ve kendisini harika bir şekilde güçlendiriyor. Ama bu olay takım kurulumunu maalesef kısıtlıyor. Lupa genel olarak güçlü olsa da hem hasarının birazcık az kalması hem de takım kurulumunun kısıtlı olması nedeniyle S rank'a koyacağım. Zani'yi tekrardan ele almamız gerekirse hala çok güçlü bir durumda olduğunu düşünüyorum. Spectro Rover ile birlikte pek fazla güçlü olmasa da P B ile birlikte hala S Plus rankında durabileceğini düşünüyorum. Verina için zaten tartışmamıza gerek yok. Hala Tower gibi içeriklerde en iyi ikinci tercihimiz olarak kalmaya devam ediyor. Changli'ye geçecek olursak önceden de bahsettiğim gibi D P S olarak oynamaya kalkarsanız hasarı normal bir D P S'e göre düşük olsa da sub D P S rolüne göre gerçekten yüksek hasarlar çıkartabilmekte ve Quick Swap'te inanılmaz güçlü olmaktadır. O yüzden S Plus rankında kalacaktır. Xiangli Yao'yu ele alırsak D P S olarak hala bir main D P S'e göre birazcık daha az hasar verdiğini ama Quick Swap yapma potansiyelinden dolayı S Plus rankında olması gerektiğini düşünüyorum. Zhezhi'nin bir sub D P S olarak hala güçlü bir konumda olduğunu düşünmekteyim. Skill damage'den güçlenen Changli, Jinhsi, Charlotte gibi karakterler için hala inanılmaz derecede işlevsel olmaktadır. O yüzden S Plus rankında kalmaya devam edecektir. Shorekeeper için konuşmamız gerekirse tekrardan bu konunun tartışmaya kapalı olduğunu düşünüyorum. Ultisinde vermiş olduğu on iki buçuk crit rate ve yirmi beş crit damage ve alan içi ile alan dışı iyileştirmesi Shorekeeper'ı hala oyunun en iyi support yapıyor. S Plus rankında kalmaya rahatlıkla devam edebilir. Camellia'yı ele alırsak hem anlık hasarı hem de sürekli bir alan hasarı olduğu için hem Tower hem de Whimpering Wastes gibi oyun modlarında hala güçlü bir halde olduğunu düşünüyorum. Hasarı artık yeni gelen karakterlerin bir tık altında kalsa da bu durum Camellia'yı Tower ve Whimpering Wastes gibi içerikleri temizlemesine engel olmuyor. Hala S Plus rankında kalabilmektedir. Charlotte'yi ele alacak olursak zaten boss rakipleri eritmek için harika bir tercih olsa da Whimpering Wastes'ta hala birazcık güçsüz kalmaktadır. Ama Whimpering Westes'ta Quick Swap takımlarını kullanırsanız eğer hala güçlü bir konumda olduğunu söyleyebilirim. D P S P B Tower'ı rahat bir şekilde geçebilse de iki nokta üçe kadar Whimpering Wastes'ta o kadar etkili olmamaktaydı. Ama Ciaccona'nın gelmesiyle beraber Whimpering Wastes'ta da çok rahat bir şekilde iş yapabilmektedir. D P S modunda hasarının hala fena olmadığını ve kullanılabilir olduğunu düşünmekteyim. O yüzden S Plus rankında kalmaya devam edecek. Brant Sub D P S rolüne göre güzel bir hasar çıkarmasının yanında takıma şifa ve kalkan desteği sağlayabiliyor. Hem de bunu Quick Swap sırasında gerçekleştirebiliyor. Tower ve Whimpering Wastes gibi oyun modlarında gerçekten kullanışlı bir karakter olmasının yanı sıra Quick Swap'te de hemen hemen çoğu karakterle birlikte oynanabilmektedir. O yüzden Brant'in rahatlıkla S Plus rankına girebileceğini düşünmekteyim. Sanhua'nın gücünü artık oyunu oynayan herkesin bildiğini düşünüyorum. Aşırı hızlı bir şekilde konser enerji yenileyebilmesi ve Basic Attack Damage bonus sağlaması, ekstradan S altı yaptıktan sonra yüzde yirmi atak vermesi gerçekten Sanhua'ya mükemmel bir sub D P S yapıyor. Outro'sunda Basic Attack Damage bonus verse bile Basic Attack'tan güçlenmeyen ama sürekli alanda kalarak hasar vermek istediğiniz Changli, Charlotte gibi karakterlerin yanında bile hala güçlü bir haldedir. Rahatlıkla S Plus rankında kalabileceğini düşünüyorum. Jiyan bir nokta sıfır karakteri olmasına karşın Whimpering Wastes gibi çoklu rakiplerle yüzleştiği oyun modlarında gerçekten harika bir performans göstermektedir. Ama main D P S olarak hasarı diğer main D P S'lere göre bir tık geri kaldığından Tower gibi sadece bosslardan oluşan içerikler karşısında birazcık geri düşmektedir. Jiyan'ın Xiangli Yao gibi Quick Swap tarzında bir oynanışı olmadığından ve main D P S olarak oynandığında hasarı birazcık geri kaldığından kaynaklı S tier'de bırakacağım. Jinhsi'ye geçecek olursak ise aslında Jinhsi, Jiyan'ın tam tersi bir karakterdir. Jiyan çoklu rakiplere karşı güçlüyken Jinhsi ise tekli boss rakiplere karşı inanılmaz güzel bir performans sergilemektedir. Ama Jinhsi çoklu rakiplerle yüzleştiğinde maalesef ki çok geri düşmektedir. Jinhsi bazı takımlarda Quick Swap ile oynanabilmesine rağmen bu takımlarda Jinhsi'nin yerini kolayca bir başka karakter alabileceğinden kaynaklı maalesef ki S rankta bırakacağım. Cantarella'nın alan içi hasarı Zhezi'ye göre çok öne çıksa da alan dışı hasarı da aynı oranda Zhezi'ye göre geride kalmaktadır. Ekstradan Zhezhi geçtiği takım arkadaşının rezonans enerjisini doldurabilirken Cantarella'da böyle bir özellik olmadığından kaynaklı maalesef ki sub D P S olarak Zhezi'nin altında buluyorum. O yüzden S rankta bırakacağım. Havoc Rover'ın hala çok güçlü bir karakter olduğunu düşünmekteyim. Hasarı limited D P S'lere göre geri kalsa da standart D P S'lerin hala üstündedir. Hem Quick Swap takımlarında kullanılabiliyor olması, hem ultisiyle anlık hasar verebilmesi, hem de fortesini etkinleştirdikten sonra sürekli hasar verebiliyor olması Havoc Rover'ı benim için S rankta tutuyor.
Roccia'ya geçecek olursak diğer sub D P S'lere göre hasarı biraz ortalama kalsa da rakipleri toplayabilmek gibi güzel bir avantajının bulunması ve Whimpering Wastes gibi oyun modlarında güzel bir işlev olması sayesinde S rank'a girebileceğini düşünüyorum. Roccia'yı S Plus'a koymamamın tek sebebi ise hem yüksek konser enerji yenilemesi olan hem de yüksek basic attack damage bonusu sağlayan Sanhua gibi free to play bir tercih olmasıdır. Ciaccona'nın hasarını sub D P S olarak gayet güzel buluyorum. Tower ve Whimpering Wastes gibi içeriklerde gayet güzel bir şekilde oynanmaktadır. Cartethyia'nın gelmesiyle birlikte kitinde vermiş olduğu Aero Erosion Damage ve Aero Erosion Damage Application daha rahat kullanılabilir bir hale gelmiştir. Ayrıca Resonance Liberation esnasında rakibin üzerine bıraktığı Spectro Frizzle ve Aero Erosion yüklerine Cartethyia, Zani, Phoebe gibi karakterler oldukça verimli bir şekilde kullanabilmektedir. Ama maalesef ki Ciaccona'nın diğer karakterler ile birlikte pek verimli bir kullanımı yoktur. O yüzden şimdilik S rank'a koyacağım. Encore'a gelecek olursak standart karakterlere göre oynanış zorluğunun düşük ve hasarının iyi olduğunu düşünüyorum. Ama hasarı tabii ki bir limited kadar değil. Çok fazla üzerinde durmadan E rankta bırakacağım. Calcharo'nun hasarı Encore'un hasarından fazla olmasına rağmen Encore ile birlikte E rankta olması gerektiğini düşünüyorum. Bunun temel sebebi Calcharo'nun oynanışının çok zor olmasından kaynaklı. O yüzden E rankta bırakacağım. Yinlin'e gelirsek Electro ve Liberation'dan güçlenen karakterlere destekleyebilse de konser enerjisini pek verimli yenileyemediğinden kaynaklı rotasyonlara uzun sürmekte. O yüzden Yinlin'i tekrardan E rankta bırakacağım. Chixia'ya gelecek olursak dört yıldızlı karakterlere göre hasarın gerçekten yüksek olduğunu ama bir limited kadar da hasar çıkartamadığından kaynaklı E rankta bırakacağım. Mortefi de Sanhua gibi kullanışlı bir karakter olmasına rağmen Heavy Attack'tan güçlenen pek fazla karakter bulunmaması ve rotasyonunun Sanhua'ya göre bir tık daha uzun olması yüzünden E rankta bırakacağım. Spectro Rover'ı ele alacak olursak hasarı bir limited kadar yüksek olmasa da hem hasar verip hem de Phoebe, Zani gibi Spectro Frizzle üzerinden güçlenen karakterleri destekleyebildiğinden E rankta olması gerektiğini düşünüyorum. B, C ve D ranktaki karakterlerin olduğu rankların doğru olduğunu, sadece Aero Rover'ın C ranktan B ranka çıkması gerektiğini düşünüyorum. Peki Aero Rover'ı neden E veya S ranka çıkartmıyorsun diye soracak olursanız, Aero Rover Cartethyia'yı güçlendirse bile maalesef ki rotasyon süresinin çok uzun olması Whimpering Wastes gibi içeriklerde Cartethyia'ya destekten çok köstek olmaktadır. Tower gibi içeriklerde Aero Rover Cartethyia ile birlikte kullanılabilir ama Aero Rover'ın kullanım alanının dar olması ve sadece Tower'daki gibi bossların olduğu içeriklerde iş yapması yüzünden B rankta olması gerektiğini düşünüyorum. Diğer B, C ve D ranktaki karakterleri neden olduğu olduğunu merak ediyorsanız önceki videoma girerek bunların sebebini öğrenebilirsiniz. Efendim tier listemizin sonuna geldik ve bu tier liste elimden geldiğince yamalarla birlikte güncelleyip sizlere sunacağım. Önceden de dediğim gibi sıralamasını hak etmediğini düşündüğünüz bir karakter varsa sebebiyle birlikte yorumlara yazabilirsiniz. Ama solo tower yapıyor vesaire diye bir savunma yapmamanızı rica ederim. Sonuç olarak her karakter düzgün build ve silahla solo tower yapabilmektedir. O zaman kendinize iyi bakın efendim. İyi günler dilerim.